Düşünün, dinen, şer'an yüz cemaatin içinde yüz cemaat var. doksan dokuz tanesi Kur'an-ı Kerim'i yüzüne okur, okursa da biri okumasa o Allahu Teala o birisine soracak mahşerde, sen niye okumadın? Kitabımı niye okumadın? Bak, yüz kişiden doksan dokuzu okuyabiliyor, bir tanesi okuyamıyor. doksan dokuzunun okuması bir kişinin okumamasını kurtaramıyor. Ama değerli müminler, işin şu tarafını da çok sevelim, çok dikkat edelim. Düşünün ki yüz cemaatin içinde bir tane hafız var. Mübarek, Kur'an-ı Kerim'in tamamını kafasına koymuş hafız. doksan dokuz tanesi yüz cemaatin, iyi dinliyor musunuz bu dediklerimi? Anlamadığınız taraf varsa sorun, tekrar edin. Bak, önce ne söyledim size? yüz cemaatin doksan dokuz tanesi yüzünde Kur'an'ı okusa da bir tanesi okumamış. Yani sen okumadan gittin ahirete. doksan dokuz cemaatin yüzünde Kur'an'ı okuması seni kurtaramıyor. Aynı cemaat düşünün, yüz cemaat içinde bir tane hafız var. Yani Kur'an-ı Kerim'i ezber bilen, okuyan hafız var. doksan dokuz tanesi hafız değildir. O doksan dokuz tane hafız olmayan cemaatin hiçbirine Allah sen niye hafızlık yapmadın demeyecek. Öyle mi hocalar? Bak, niçin? Farz-ı kifayedir. Bir hafızın ama şöyle düşünün. Böyle kolay geldi sana şimdi bir hafız ama o hafızın da öyle değerini bileceksin. Bak, yüz kişiyi kurtarıyor. Hiç Cenab-ı Hak o hafız olmazsa herkesi soracaktı niye siz Kur'an'ı ezberlemediniz? Ama bir tane içerilerinde hafız olunca, onun için hali vakti yerinde olan insanlar kendi çocukları şayet kendi evlatlarından, kızlarından hafız olmayan, okumayan varsa, kendi evlatı olmayan bir talebeyi mutlak surette alsın, okutsun cemaat-i Müslüman. Hafız yetiştirsin. Bizim bir Asiye Hanım var havaalanının yukarısından. Çoluğu çocuğu yok. Bizim şeyli Malatyalı Murat var idi burada bizim.
Onu okuttu. Dört sene onun her ay iki yüz lira verdi onun için. Onun çocuğu yok. Bazen hanımlar vaizine derim. Hanımlar, sizin mi çocuğunuz yok, Asiye teyzenin mi? Asiye teyzenin muradı Ankara'da medrese açtı, ders okutuyor. Allah'tan Celle Celaluhu Hazretleri cemaat-i Müslüman. Biz hangi hal üzere olursak olalım, fakir zengin, hasta sıhhatlı, Mevla bizi şimdi nasıl yaşatıyorsa bu hal üzere iyi bir kul, sağlam bir kul, kendisine hakkıyla kul, Habibine hakkıyla ümmet olmak istiyoruz. Ya Rabbi bize bu yolları göster, bu yolları bize aç diye Allah'a yalvaralım Celle Celaluhu Hazretleri. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye ilk hicret ettikten sonra yaptığı işlerin başında şu vardı. Ne vardı? Mekke-i Mükerreme'den Kur'an-ı Kerim'in okumasını bilenleri, Ensardan Medineli Müslümanlardan bilmeyenleri çağırırdı Revze-i Mutahhare'ye. Sen Kur'an-ı Kerim'i biliyorsun, birisine verirdi beş kişi. Sen bunlara Kur'an öğret. Öbürüne verirdi on kişi, taksim ederdi ve şöyle buyururdu. Herkes Allah Celle Celaluhu Hazretlerinin son peygamberine, ümmetlerine ilk kıldırdığı, indirdiği Kur'an'ı okumakla mükelleftir. Niçin? Mevla ne diyor Kur'an'da bak? İkra kitabek. Ayet. Kitabını oku diyor sana Mevla. Okumadan ahirete gitmek ne kadar büyük şeydir, garipliktir ya. Çıkardı bir ara şey, o sürmeneli zalim dedi ki Kur'an-ı Kerim'in manasını bilmedikten sonra dedi ne okuyorsun o ne fayda verecek bana o? Hakikaten nerede dini mübini İslam'ı yıkma kelimeleri varsa onları seçiyorlar, onları cemaate anlatıyorlar, cemaati zehirliyorlar. Hanbeli mezhebinin sahibinin ismi nedir? Kim söyleyecek? Ahmet İbni Hanbel. Mübarek insan. Ahmet İbni Hanbel bazen Bağdat'ta bulunuyordu. Bağdat'ta onun yaşadığı zamanlara da Buşri Hazretleri vardı. Biliyorsunuz Buşri'yi çoklarınız. Bişri, Bişri evet, Bişri Hafi. Bişri Hafi gider ziyaret edermiş Ahmet İbni Hanbel. Muritleri Ahmet İbni Hanbel'in de talebeleri kızarmış ona. Yahu diyorlar sen koskoca bir alimsin. Bu divane ne var ağada gidiyorsun bunu ikide bir ziyaret, ziyaret ediyorsun? Cevap veriyor, diyor ki ben ilmi ondan iyi bilirim ama o Allah'ı benden iyi bilir. Manevi işler acayip işlerdir cemaat. Ama ne mutlu, hem ilmi var hem de maneviyatı var. Şeyhimiz Hacı Mahmud Efendi'ye bizim Rize'den İrfan Hoca vardı. Benim şerikim altı sene bir yere okuyarak icazet aldık onunla. Hoca Efendi'ye bir soru sordu İstanbul'a. Dedi Efendi Hazretleri dedi. Hanbeli mezhebinin, Maliki mezhebinin sahibi Ahmed İbni Hanbel, Hanbeli mezhebi. Bu Cenab-ı Hakk'ı rüyada gördüm diyor. Bunu bizim şeyhimiz Hacı Mahmud Efendi'ye soruyor İstanbul'da. Beraberiz. Efendi Hazretleri Allah'ı mümkün mü dünyada görmek? Bu Ahmed İbni Hanbel Mevla'yı gördüğünü söylüyor. Nasıl gördü onu? İnsana mı benziyordu? Meleklere mi benziyordu? Kime benziyordu? Şeklini nasıl gördü? Büyük insan. Biz şimdi kitaplara yüz sene daha okusak, arasak efendinin dediğini bulamaz. Ne dedi onu Osman Hoca?
Nasıl murad ettiyse ki.
Ha. Dedi ki Allah Celle Celaluhu Ahmed İbni Hanbel'e kendisini nasıl görmeyi murad ettiyse öyle gördü onu.
Kısaca, kısa.
Nasıl murad etti onu? Öyle gördü onu. Gördüğü zaman Ahmed İbni Hanbel'i de şunun için aldım bunu size, burasını anlattım. Rüyasına gördüğü zaman Ahmed İbni Hanbel Cenab-ı Hakk'a diyor, soru soruyor. Ya Rabbi diyor, kulların sana, sana kulluk etmek için en iyi, en sağlam, en çok sevabı olan ibadet hangisidir? Ahmed İbni Hanbel'e Cenab-ı Hak diyor ki, Kur'an oku diyor.
Görerek konuşuyor onunla. Kur'an oku diyor. Ahmed İbni Hanbel diyor ki Ya Rabbi bi gayrin ev bi gayri fe bi fehm bi gayri bi fehmin ev bi gayri fehmin. Ya Rabbi, manasını anlayarak mı okumak çok sevaptır? Anlamayarak da okusak aynı sevap mıdır? Mevla diyor ki bak, ikisi de aynı sevaptır. Çünkü niçin? O benim kelamımdır. Kim onu okursa ona aynı sevabı veririm diyor. Değerli müminler, şöyle bir kontrol edelim kendimizi Müslüman olarak. Biz evimizde, evimizin yani reis yönünden, büyük yönünden, büyük olan Allah da evin büyüğü diyoruz. Evin büyüğü ne var? Baba var, anne var. Evlerinizi kontrol ettiğiniz zaman kendinizi, inandığınız Kur'an'ı, kitabı okuyor musunuz? Hanım okuyor mu? Oğlun okuyor mu? Kızın okuyor mu? Kur'an'ı evine bir kontrol et. Bak, kontrol et de sade onlara taşıyıp yedirmekle babalık, analık görevi olmaz. Olmaz değerli müminler. Allah'ın kitabı eni eğer senin oğlun eline almıyorsa, gelininin eline Kur'an veremiyorsan, hanımın eline Kur'an yoksa, sen neyi hamallığını yapıyorsun? Soruyorum sana. Neyi hamallığını yapıyorsun? Kime taşıyorsun o yiyecekleri, giyecekleri? Kur'an'a bakmıyorlar. Cuma akşamıdır, e, evinde Kur'an okunmaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, bir hadis-i şerifte, okuyorum onu size bakın. Dâveme ala Yasin. Kim Yasin-i Şerif'i okumaya devam ederse, küllü leyletin, her gece Yasin-i Şerif'i okumaya devam ederse, sonra sümme mate, ölürse o Yasin-i Şerif'i her gece okuya okuya ölürse, mate şehiden, şehit derecelerin en büyüğüyle ölüyor. En büyüğüyle ölüyor.
Değerli müminler, sağlam cemaat, sağlam iman sahibi ol- olmak istiyorsak, hocaları ilmine, itikadına, ameline, ihlasına güvendiğiniz hocalara bağlanın, kurtulursunuz. Ama senin keyfine mesela hoca sigara içiyor, cemaat da sigara içtiği için gidiyor onun yanına. Ne hayır olur o işte? Ne hayır olur cemaat? Ya bana camide imamdım, geldi köylünün birisi sordu ki, hocam dedi bizim imamı top oynamaktan camiye koyamayırık dedi. Buyurun. Kıyametin alametleri. Ben bir sabah namazına gelmediğim zaman kalkıp duymadım da gelemedim namaza, inanın öğle namazına o kadar utanırdım ki, camiye geldiğim zaman düşünürdüm ki ya bu cami dolmuş. Şimdi değil ki hoca efendi sabahleyin neredeydi? Ben şimdi benim bu camide hoca bir buçuk senedir bir sabah namazına geldiği yok bir tanesi. Bir buçuk senedir. Bu nasıl maaş alma? Onun için cemaatimizin gece birisi dedi bana ki, hocam dedi hastaneye gittim dedi. Sanki dedi hastaneye gitmek için millet yarış ediyor. Yarış var dedi hastaneye gitmek için. Doğru. Öyle olacak. İmam Gazali diyor ki İhya Ulum'da gördüm. Ahir zamanda o kadar çok hastalıklar artacak ki diyor. Hekimler, doktorlar diyecekler ki hastalara gidin artık bizden size fayda yok. Gidin Allah'a yalvarın diyecekler. Ya Celle Celaluhu. Evet, sahabe-i kiramın bazılarından mübarek hadisleri Tuğba Efendimiz buyuruyor ki müjdeler olsun, müjdeler. Kime? Limen kere kitaballah. Allah'ın kitabını okuyanlara müjdeler olsun. Okuyalım o kitabı, çok sevelim cemaat-i Müslüman. Efendimiz başka hadiste diyor ki, Kur'an-ı Kerim'i okuyun, ağlar gibi okuyun. Ağlayarak okuyun. Ağlayamazsanız da masum yani ağlar gibi olun diyor Kur'an'ı okurken diyor. Çünkü o nedir? Allah'ın kelamıdır. Ve sümme amile bi bima fihi. Kur'an'ı okur bir insan da içindekilerle amel ederse Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki ona, o mümine, o Müslümana müjdeler olsun diyor.
Evet, sahabe-i kiramdan İbni Mesud diyor ki, İbni Mesud radıyallahu anh, ilim isterseniz Kur'an okuyun diyor İbni Mesud. Kur'an okuyun diyor. Çünkü ilmin evveli de ahiri de Kur'an'ın içinde mevcuttur diyor. Yine İbni Mesud ne diyor? Kişi diyor kendi vaziyetini öğrenmek istiyorsa, yani acaba ben nasıl bir kulum? Allah'ın yanında değerim nasıldır? Peygamberlerin yanında değerim var mı? Meleklerin yanında var mı diyor. İbni Mesud yine diyor bak, kendisini yoklasın. Eğer Kur'an'ı seviyorsa, okuyorsa, içindekilerle amel ediyorsa, bilsin ki diyor o kişiyi Allah da seviyor. Sahabe-i kiram hep böyle yaşadılar cemaat-i Müslümin. Öyle boşuna yaşamadılar. Neylere, nelere hesap ederlerdi? Bugün Allah Celle Celaluhu Hazretlerinin dinine dikkat edin. Ne yardım edebildim? Mevla'nın dini niçin? Hocam Allah dinine yardım etmek bize Allah muhtaç değil, sen muhtaçsın. Bak Kur'an ne diyor? İn tensurullah yensurkum. Allah'tan yardım bekliyorsanız siz de onun dinine yardım edin. Dinini sağlam inanın, emrolunduğunuz gibi inanın, emrolunduğunuz gibi yaşayın. O zaman Cenab-ı Hak da ne ediyor? Bilin ki sizi seviyor Allah Celle Celaluhu. Yine başka bir sahabe şöyle diyor. Bir insan Sufyan-ı Sevri diyor ki, bir insan Allah rızası için abdestini alır, Kur'an-ı Kerim'i eline alır, okumaya başladığı zaman arşın melekleri sıraya dizilirmiş. Arş-ı Ala'nın melekleri iner sırayla o Kur'an'ı eline aldı okumaya başladı ya, sırayla o melekler gelir, onların hepsi okuyanın alnından öper. Tebrik ederler onu. Ne büyüktür. Kur'an-ı Kerim'in Kur'an-ı Kerim'in okumasını bilip de cemaat-i Müslümin en azından en azından Kur'an-ı Kerim'i yaşadığı müddetçe iki defa senede Kur'an'ı hatimi yaparsa mesuliyetinden kurtulur Kur'an'ın. İki defa.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu sahabelerin birçoğu delil aldılar. Nasıl? Efendimiz vefat edeceği diyor sene, Kur'an-ı Kerim'i Cibril-i Emine iki defa okudu. Onun için Kur'an-ı Kerim'i bilenler senede iki defa hatim ederlerse mesuliyetinden kurtulurlar. Değerli müminler, ben yaşımı hesap ettim. Üç dört sene önce bizim Ofta hocamızın oğlu Süleyman Efendi ile bizim yaylaya çıktık. Yaşımı hesap ettim. Her ayda iki hatim şerifi seksen yaşını tamamladım. Allah'a şükür. Yani her sene iki hatim yapma hesabını Kur'an-ı Kerim'i seksen yaşında her ay iki defa okumayı hesapladım, okudum, tamam ettim. Allah'ıma şükürler olsun. Şimdi de okuyorum ama öyle fazla okuyamıyorum. Niçin? Mesuliyet çünkü değerli müminler, bir insan hafız olsa veya bunlar dinimizin esaslarıdır. Bunları herkes bilmesi lazım ve herkes öğrenmesi, yaşaması lazım. Kendim acaba durumum nasıl? Eşimin durumu nasıl? Oğlumun durumu nasıl? Çocuğumun, hep soracaklar onlar. Gece anlatıyor bana birisi. Allah'ım dedim, şaşırdım kaldım. Diyor ki, bu Aras'tan birisi. Diyor ki kardeşinin çocuklarına üç tane daire aldı diyor. Kaç yaşında dedim. Dedi ki işte dokuz yaşında, altı yaşında, üç yaşında. Allah. Bu deli değil de nedir cemaat? Kardeşinin çocuklarına daire alıyor. Kardeşinin çocuklarına. E mübarek sen hiç ahirete inanmadın mı? Sen onlara ahirete sermaye yapsana. Allah sana öyle bir şey diyor mu? Yok. Allah sana senin çocuğuna da daire al mecbursun demiyor. Öldün. Ne kalırsa onları miras olarak tayin, paylaşırlar. Kıymetli müminler, hakikaten söylüyorum size bakın. Bir hafız, hafızlığını yapar da unutursa en büyük günahı işlemiş olur. Yani günahı kebire işlemiş olur. Mesela siz avam cemaat diyelim, yani hafız değilsiniz. Ama eskiden daha önce genç yaşlarınızda Yasin'i ezberlemiştiniz.
Veyahut Elem Tere Keyfe'den aşağısını ezber biliyordunuz. Ama şimdi ya unuttun, Yasin'i bilmiyorsun. Sen de günah-ı kebire işledin. Anlıyor musun İbrahim Efendi?
Evet.
Ya ne yapacağız? Onları yeniden ezber edeceğiz onları. Ezberledin Kur'an-ı Kerim'i, oradan sonra unuttun onu. Niye diyor ki Avamil kitabında çok okuyucular çattım ki Allah onlara lanet ediyor. Allah muhafaza etsin. Hafızlar, aklınızı başınıza alın. Ya burada ne kadar rahat bir nimet içindesiniz. Ne kadar rahat bir nimet içindesiniz. Ben altı sene Çalı'ya gittim geldim okudum. Ha bu sizin okuduğunuz gibi vallahi bir gün yaşamış değilim. Böyle bir rahatlık hiç görmüş değilim. Böyle klimalar altında, halılar altında, lambalar altında, hocalar yanınıza. Allah, Rabbim size de okuyanlara da hayırlı uzun ömürler Allah ihsan etsin.